Arkadaşlar selam. Bugün Derin'le beraber ne yapacağız Derin?
Pizza yapacağız.
Bugün sebzeli pizza yapacağız. Derin hiç sebze yemiyor. Bu yüzden Derin'le bugün sebze yapıp Derin'e sebzeyi sevdireceğiz, değil mi? Hem de sebzeleri öğrenmiş mi ona bakacağız.
Evet.
Şimdi biz hamurumuzu hazırladık. Burada.
Hazırladık.
Şimdi bunun içine ne koyduk?
İşte bunun içinde. Un, su, iki tane su koyduk.
İki tane. İki su bardağı su koyduk. Evet.
Evet.
Başka?
Bir de yağ koyduk.
Yağ koyduk. Başka ne koyduk?
Un.
Bunu söyledin.
Su koyduk.
Tuz da koyduk.
Tuz da koyduk, şeker de koyduk.
Evet. Şimdi bir de en son bunu biraz karıştırdıktan sonra Derin.
Elimle karıştıracağım mesela.
Ellerini yıkadın mı?
Hayır.
Neden yıkamadan geldin?
Hemen gidiyorum yapayım.
Hemen git yıka. Evet, bunu nereden çıkardık? Derin'le biz böyle bayağıdır yemek videosu falan çekmek istiyorduk. Ondan sonra dedim ki ben de Derin, o zaman biz seninle senin en sevdiğin yemeği yapalım, pizza yapalım. Hem sen pizza yapmayı seviyorsun, eğleniyorsun. Hem de sebzeli bir pizza yaparız. Sen de sebze yemiş olursun dedim. O da hayır demedi, hemen kabul etti. Çünkü işin içinde pizza var. Şimdi o yoğurmak istediği için ben yoğurmuyorum. O biraz yoğursun, sonra ben yoğuracağım. O arada videoyu tabii ki de biz hızlı hızlı ilerleteceğiz.
Ben geldim.
Hoş geldin. Geç bakalım. Geçebilecek misin? Aa, minik bebek.
<laughs> Ben bebek miyim var?
Boyun kısa kalıyor senin videoda, fark ettin mi?
Arkadaşlar ben bebek miyim acaba?
<clears throat> Senin videoda boyun biraz kısa mı kalıyor acaba?
Evet. Çünkü ben daha küçüğüm. Ha. Şimdi elimle karıştırıyorum.
Hadi bakalım. Dur yavaş, öyle bir anda cubulok cubulok girme işin içine.
Elim yapış yapış. Yapış yapış arkadaşlar.
Derin'in en sevdiği şey hamur oynamak.
Evet. Bakın ellerime.
Tamam, oyun oynama, hadi karıştır, birazdan ben alacağım çünkü.
Çok yapış arkadaşlar.
<laughs> Çok yapış yapış diyor. <laughs> Yerim ya. Tamam hadi bırak istersen ha.
Yok birazcık daha karıştırdım.
Birazcık daha yapış. Tamam o zaman sen bunu dökmeden karıştır. Biz de burada videomuzu biraz durduralım. Ne yapıyorsun sen?
Ben ya eritiyorum.
Evet. Ben burada dolabın başında kaldım. Derin Hanım pizza yapacak ama hiçbir şey hazırlamamış.
Ben öyle. Çünkü nerede olduklarını bilmiyorum.
Bir de biliyorum dedi.
Bilmiyorum dedim. Bilmiyorum.
Bana biliyorum dedi.
Hayır bilmiyorum dedim. Annem orada da.
Anneciğim ne haber? <laughs> Tatlı köy biberleri var, onlardan koyun. Tamam, olur pizzada.
Annem.
Evet arkadaşlar, ne yaptık? Biz bütün malzemelerimizi hazırladık.
Hazırladım.
Şimdi malzemelerimizde neler var Derincim?
Kaşar var, salam var. Sonra domates de var.
Başka?
Biber var.
Evet.
Sonra sebzelerden ne var?
Ve yeşil zeytin, siyah zeytin.
Kırmızı biber.
Domates.
Sebzelerden ıspanak, semizotu, maydanoz.
Maydanoz.
Domates.
Ve hamurumuz.
Şimdi
<laughs> Ben çılgınca söylüyorum arkadaşlar.
ben bunu şöyle koyayım, bir de kaşık alıp geleyim ve videonun önünden geçeceğim.
Arkadaşlar ben çılgınca söylüyorum o yüzden.
Evet. Kaşık.
Ver bakalım. Yok.
Şimdi ne yapıyoruz? Hamuru tepsiye yayıyoruz. İlk önce hamuru al bakalım.
Aa, ay çok ağır.
Ver bakalım bana. Evet, hamur işi bende. Ben yoğurdum. Çok güzel yapmışım değil mi?
Ben de çok güzel yoğurdum, hatırlıyorsunuz ki. Bugün pizza yapıyoruz.
Evet, siz göremediniz çünkü telefonum kapandı.
Evet. Siz göremediniz maalesef. Niye kaşık aldık o zaman?
Kaşık.
Sen daha çok kendin yedin sanki. <laughs> Ya bu böyle eğlenceli bir video olsun istedik ama Derin abla galiba biraz dozunu aştı. Bana da ver bari, hep kendin yiyorsun ya. Anne görmeden biz de yiyelim. Ama pizza yaptık diyelim. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu 5 dakikalığına bile değil, böyle kısa bir süreliğine videoyu duraklatıyorum ve Instagram'dan beni takip etmeniz gerektiğini söylüyorum.
Bir de ben bekledim yedim.
Buradan benim resmi sitem, buradan beni takip edebilirsiniz.
Ama bitiriyorum.
Hepinizin takiplerini bekliyorum. Lütfen destek olmayı unutmayalım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Pişiyoruz.
Pişirmeye atıyoruz. Ben bunu fırına atıyorum. Sen de güzel güzel bizi izleyenlerle konuş, tamam mı orada? Ben de buradan böyle eğileyim kameraya biraz ama. Konuşsana. Yiyorsun orada. Evet Derin abla, nasıl gidiyor? Okul tatilde mi şimdi?
Hı.
Konuş işte. Hiç anlatmıyor ya.
Arkadaşlar bugün okulum tatilde de.
Pizzamızı attık. Şimdi ne yapıyoruz? Derin, pişmesini mi bekliyoruz? Pizzamız piştikten sonra görüşürüz diyoruz. Evet arkadaşlar, biz pizzamızı fırından çıkardık. Size de gösterelim dedik. Ben neden yarım çıkıyorum?
Canım çok çekti arkadaşlar.
Evet, pizzamız işte burada.
Bakın. Canım cidden çekti arkadaşlar.
<laughs> Derin zaten pişmeden yemeye başlamıştı.
Çok güzel kokuyor.
Hepinize iyi günler diliyoruz. Hepinize de afiyet olsun diliyoruz. Hoşça kalın. Değil mi Derin?
Evet, hoşçakalın. Öpüyorum sizi.
Öpüyoruz sizi.